Alo Kaos abicim. Ne demek tatildeyiz ya? Dönmeniz gerekiyor. O niye? Ben eve döndüm. Siz yoksunuz.
Alo Terminator. Kardeşim şimdi gelemeyiz. Acayip derecede tatilin keyfini çıkartıyoruz. Terminator kardeşim bizi 2 hafta daha unut.
Ya ne demek 2 hafta daha unut abicim? Allah Allah. Eve döndüm diyorum ya. Oğlum benim dönüşümün hiçbir önemi yok. O niye? Eve bir geldik kimse yok. Sen yoksun, çocuklar yok. Oniyam babacım yok. Lady yok. Gerçi Lady sizde değildi değil mi lan? Oniyam kimse yok.
Terminator amca 2 tane pitbull yanaşıyor.
Bir an önce dönün abicim. Dön. Kapatıyorum şimdi, birileri gelmiş. Oniyam. Bu babacım lan. Babacım. Lady. Hoş geldiniz Oniyam. Sonunda evde benden ve Mike abimden başka birileri. Aileden birilerinin olduğunu görmek ne güzel. Ay ne oluyor Terminator? Hayrola inşallah. Ay bu ne ya? Terminator sakın bana karlı bölgede gittim, başka birisinden çocuk yaptım deme. Onu yap. Karlı bölgeye gittim ve başkasından çocuk yaptım. Onu yap. Şaka şaka dur Lady. Lan sen ne diyorsun? Ne diyorsun Terminator sen? Ne demek başkasından çocuk yaptım ya? Kim bu hayvan? Hayvan! Lady şaka! Şaka mı? Ne biçim şaka ya bu? Allah Allah. Bu çocuk kim ya? Nereden çıktı bu çocuk? Bu kız kim?
Teyze kız bana olur lütfen. Ben annemden çıktım.
Terminator amcadan çıkmadım. Çocuğum zaten diğer türlüsü mümkün değil. Terminator'dan nasıl çıkacaksın? Terminator kim bu çocuk?
Oğlum neler oluyor burada? Ha? Bana bak. Sen karını aldattın mı lan? Puh sana.
Ya babacım saçmalamaz mısın? Allah Allah. Ben öyle bir şey yapar mıyım ya? Lady'cim açıklayacağım hayatım ya, açıklayacağım. Ulan hemen saldırdın üstüme. Dur, öyle bir şey yok. Allah Allah. Açıklayacağım. Ulan bu Limon Lady. Tanıştırayım sizi. Limon ve oğlu yavrusu yetim. Oğlu yavrusu ikisi aynı şey zaten. Yetim ve limon bunlar. Ha öyle mi? Sağ ol Terminator. Tek merak ettiğim isimleriydi. Lan bana ne? Kim bunlar? Ne işleri var bizim evimizde? Ya sakin ol Lady, sakin ol. Düşündüğün gibi değil, Allah Allah. Bunları ben karlı bölgede buldum. Şelaleden düştüm ben. Hafızamı kaybettim. Onlar da benim sağlığımı kazanmama yardımcı oldular. O yüzden onları da minnetimin bir karşılığı olarak yanıma aldım. Onları ailemize kattım.
Ne? Sen şelaleden mi düştün oğlum?
Evet babacım da orası çok önemli değil. Asıl önemli olan konu onların benim hayatımı kurtarmış olması.
Oğlum nasıl önemli değil? Manyak mısın sen? Şelaleden düşmüşsün. İyisin değil mi? İyi baba iyi. İyi olmaz olur mu? Hatta iyiden fazlası baba. Çok iyi.
Terminator dönüşte bana bir melek getirmiş baba. Pırıl pırıl. Meleğim.
Yapma Mike. Yapma öyle şeyler. Parıltından gözlerim kamaşıyor.
Benim biricik sevgilim. Yani şey. Ne? Sevgili mi? Terminator ne diyor lan bu?
O ne ya? Uzun hikaye babacığım. Anlatacağım. Hepsini anlatacağım. Lakin ondan önce yapmamız gereken bir şey var babacığım. Uzun zamandır geç yaptığım için izleyici bana sövüyor. Babacığım videonun girişi.
Lan bırak şimdi girişi mirişi. Ne oluyor? Benim evsiz barksız, kimsenin bakmayacağını düşündüğüm tipsiz oğlum Mike kendisine eş mi buldu? Sağ ol ya baba. Bana olan güvenin göz kamaştırıyor ha. O oğlum yanlış anlama. Yani sana güvenirim. Sana kavgada gidiyorsak bir yerlere güvenirim. Ne bileyim savaş varsa güvenirim de. Kız mevzusu. Terminator gerçekten kız mı?
<laughs> O ne ya? O ne demek babacığım? Tabii ki de kız, çocuğu bile var, görmüyor musun?
O ne ya?
Vallahi videonun girişi geldi ya, <laughs> babamın da kafası gitti. O ne ya? Pitbull'un hayatı serisinde duyabileceğiniz en garip cümleydi. Yok babacığım, erkek de aslen doğum yapmış öyle. Let the... Lan beyaz pitbull Jack. Let the giriş begin. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün bomba gibi bir videoyla daha karşınızdayım. Çünkü sonunda artık sakin bölümler, huzurlu, kavgasız bölümler arkadaşlar. En sevdiğimiz şey Pitbull ailesi mutlu, birazcık eksik. Çünkü biliyorsunuz ailemizin bir kısmı tatile gitmiş. Biz gittikten sonra eve baskın falan olur diye. Akıllı hayvanlar. Arkadaşlar mutlu, huzurlu ve küçük bir aileyiz. Ve en son hatırlayacağınız üzere Mike Limon'dan hoşlanmıştı. Limon kim ya? Ne oluyor kardeşim? Ben daha buraya yeni geldim. Videoyu açtım sen gülüyorsun falan diyorsanız <laughs> hemen sağ üst köşeye bakın. Oradan bir önceki bölümü izleyin arkadaşlar. Çünkü o bölümü izlemeden bu bölümü anlamanız biraz zor olur. Arkadaşlar sonunda Mike abimiz de kendisine uygun birisini buldu ve Limon'la aşk hayatına başlayacak. Bugünkü videoda Limon ve Mike'ın aşk hayatını işleyeceğiz. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Hadi izleyip görelim. Evet, Pitbull'un hayatını Aşk-ı Memnu'ya çevireceğim.
Dur Behlül yapma, o senin yenge.
<clears throat> Hadi neyse geçelim. Nasıl yani? Bir dakika bir dakika. Sen bildiğin kurtlarla dövüştün ve bir sürü kurt dövdün ha? İnanmam. Tyson'dan duymadan inanmam.
Oraya o zaman duy da öyle inan babacım. Çünkü Tyson abim geliyor.
Tyson mı geliyor?
Vay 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 vay. Aslan oğlum benim. Gitmişsin Terminator'ı bulmuşsun ha. Kral. Tyson, kardeşinin dedikleri doğru mu oğlum?
Vallahi sana ne anlattı bilmiyorum ama muhtemelen doğrudur baba. O değil de ben kurt gibi açım ha. Mangal yapalım mı?
Oğlum manyak mısın sen? Tabii ki de yaparız. Siz resmen kurtlarla falan boğuşmuşsunuz. Orada bir tane kurt çetesini çökertmişsiniz. Sonra da benim oğlum Mike'a gelin bulmuşsunuz lan. Mangallar benden. Toplanın toplanın. Mangal yakacağız mangal.
Oğlum sakin babacım sakin. Allah Allah. Lan mangalı tek başına taşıyor. Babacım fıtık olacaksın dur ya oğlum. Sakin ol sakin, büyütecek bir şey yok.
Ne demek büyütecek bir şey yok Terminator. Bugün benim için çifte bayram. Hem oğlum sağ salim dönmüş, hatta oğullarım, hem de benim Mike'a eş bulmuşsunuz. Eş! Hadi bakalım, mangal etlerini kim almaya gidiyor?
Yaşlı pitbull amca, yaşlı pitbull amca. Mangal etlerini bir alabilir miyim amca? Evin en küçüğüyüm ya.
Ha? Olur ufaklık olur. Lakin bana yaşlı pitbull amca deme. Bana beyaz pitbull Jack dede de. Söyle bakayım.
Beyaz pitbull Jack dede. Dede, sen benim dedem mi oldun şimdi?
Şimdi değil ama oğlumla senin anan evlendiği zaman deden olacağım senin.
Evlenmek mi? Evlenmek ne demek Terminator amca? Hani ya? Evlenmek şey. Babacım niye saçma sapan şeyleri açıyorsun da bana açıklamak zorunda bırakıyorsun kendimi? Çocuğum evlenmek şey. Ay bilmiyorum Mike. Sence doğru bir şey mi ya? Ay şimdi kaçarsak yani sonra bizi aramayacaklar mı?
Aramazlar meleğim, aramazlar. Rahat ol. Bizim gittiğimizin farkına bile varmazlar. Ben seninle baş başa vakit geçirmek istiyorum. Benim parlayan yıldızım. Burada değil. Baş başa olalım.
Ama yetim. Ben onu hiç yalnız bırakmadım. Yani doğduğundan beri yanındayım. Babası olmadığı için testere. Ben hep yanındaydım.
Bir şey olmaz ya, bir şey olmaz. Baksana, o orada mutlu. Ailem onunla ilgilenir. Merak etme. Şu anda dünya üstünde onun için daha güvenli bir yer yok. Pitbull ailesi onunla ilgileniyor.
Öyle diyorsan nereye gideceğiz?
Gel bakalım ufaklık. Ben seni arabayla götürürüm. Gel.
Oley, araba gezisi.
Merak etme limonum. Ben seni asla tehlikeye atmam. Gel. Gidelim beraber. Ondan sonra seninle şöyle baş başa... Hay Tyson, sen de beni hiç rahat bırakmazsın ki. Tyson oraya gidiyor ya. Çıktığımızı görür. Neyse gel gel. Benim bir planım var.
Şuradan bir gedik açarsak gizlice aileme görünmeden çıkıp gidebiliriz. Ve baş başa vakit geçiririz.
Ay aslında gerek yoktu. Kapıdan direkt çıksaydık ya.
Olmaz. Tyson görür. Tyson görürse sıkıntı. Gel. Onlar fark etmeden geri döneriz zaten. Problem olmaz.
Ay peki madem. Sen daha iyi bilirsin Mike. Ay ne yapıyorsun ya? Deli gibi kazıyor. Mike gerçekten buradan çıkabileceğiz mi? Çok kalın bir duvar ya.
Oha! Sen bana güven. Ben her türlü gizli çıkışımızı ayarlarım.
Ay nasıl da kazdın ya. Çok güçlü bir pitbullsun Mike.
Öyleyimdir. Hadi gel gel çıkalım.
Ah! Amma da iyi kazmışsın ha. Harbiden de çıktık.
Herhalde güzelim. Boşuna mı diyoruz ha? Gel gel. Hadi gidelim. Seninle gitmek istediğim çok güzel bir yer var. Koş. Hemen gidelim. Tyson bizi görmesin. Aha orada. Koş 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 koş.
Ay yavaş koş Mike, yavaş.
Koş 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 koş. Gün batımından önce ulaşmamız gereken bir yer var. Takip et beni Limon, takip et. Harika bir manzarası var. Orada seninle romantik anlar yaşamamız lazım. Allah'ım, resmen yavru pitbullmuş gibi heyecanlanıyorum ha. Sakin ol oğlum ya, sakin ol. Allah Allah, sanki ilk manitanmış gibi. Gerçi ilk manitam. İlk manitasına çelme takan adam, evet o benim Mike. İşte seni getirmek istediğim yer burasıydı Limon. Burası benim kaslı sahibimin evinin olduğu yer. İşte sahibim de burada. Kendisi çok iyi bir insandır, gel. Tanıştırmak istiyorum seni.
Ay sahibinle, yani insan babanla mı tanışacağım?
He ya, insan babamla tanışacaksın. <laughs> Liseli aşıklar gibi oldum ha. Sahip, merhabalar. Kolay gelsin. Yine ağırlıklara abanıyorsun ha. Hay maşallah. Oo ejderha. Nerelerdesin? Bayağıdır görünmüyordun. Vay, manita mı yaptın? Evet sahip, evet. <laughs> Üstüne afiyet, birazcık yaptım.
Ya öyle şeyler demezsen sevinirim manita falan. Ben çok sevmem öyle kelimeleri.
Öyle mi? Özür dilerim Limon. Pardon. Öyle demek istememiştim. Yani sen benim arkadaşımsın.
Hayır hayır. Arkadaşın olmak istediğim için söylemedim bunu. Sadece manita kelimesini hoş bulmuyorum. Sevgili desen daha iyi olur.
Aa, sen o manada diyorsun. Olur sevgilim. Sevgilim. Sen benim sevgilimsin.
<laughs> Sanırım evet. Sevgilinim. Sen de benim sevgilimsin.
<laughs> Evet. Ben de senin sevgilinim. Ejderha! Oğlum şşt, kas geliştirmek ister misin? <laughs> Sevgi...
Ha? Sahip, şurada 2 dakika romantik an yaşıyoruz. Ne kas geliştirmesi ya? Yemin ediyorum var ya, istenmeyen kıl gibi çıktın hemen.
Ay, istenmeyen kıl demişken istemsizce günün battığını fark ettim. Mike, ya ailen öğrendiyse kaçtığımızı? Ay oğlum bensiz ne yapar?
Ya ne yapacak canım? Mangal yapar. Merak etme bu kadar Limon ya. Ailem yanında sonuçta. Çocuğun şu an en güvenli yerde. Emin olabilirsin.
Ama annesinin kaybolduğunu öğrenirse çok üzülür.
Sanmam. Şimdi mutludur o. Takılıyordur.
Oynayayım. Oyna lan küçük, oyna. Oyna yetim. Oynayayım. 60, 70. Allah'ım ne kadar mutluyuz he. Gel amca. Mangal çok güzel bir şeymiş ya. Bir hiç mangal yapmamıştım. Çok eğlenceliymiş.
Allah! Müzik iyice keyfe getirdi beni ha. Termatör. Güzelmiş bu.
Öyledir babacığım, öyledir. Oynayın ailem, oynayın. Oh yeah. Ay olsun Mike. Ben yine de dönmek istiyorum. Ay çocuk beni merak eder. Tamam işte geldim. Güzel manzarayı gördüm. Senden güzel sözler işittim. Daha fazla yaramazlık yapmayalım. Bugünlük bu kadar yeter.
Ama günün batışını beraber izleyecektik ya. Daha gün tam anlamıyla batmadı ki.
Ay peki madem. Bir 10 dakika daha izleyelim ama daha fazlası olmaz. Gel otur yanıma.
Olur Limon, olur. Oturayım. Allah'ım, utançtan resmen tam olarak yanına bile oturamadım.
Gelsene yanıma. Gün batımını kaçıracaksın.
Ha, geleyim.
Teşekkür ederim sana bugün için Mike. Teşekkür ederim. Ben hayatımda böyle güzel bir gün geçirmemiştim.
Asıl ben sana teşekkür ederim Limon. Ben sana hayatımda hiç aşık olmamıştım.
Ya, çok tatlısın. Ay, artık dönelim mi?
Dönelim. Teşekkür ederim Limon. Teşekkür ederim. Sen hayatımda gördüğüm en parlak şeysin. Gerçekten.
Sağ ol Mike. Sen de benim için öylesin. Ay, artık gidelim. Sahibim bile aha dedi.
Ha yok, o muhtemelen ağır geldiği içindir. Hadi gel gidelim. Sahip, başka bir zaman görüşürüz. Kendine iyi bak, fazla ağırlık kaldırma. Aman diyeyim ha. Gerçi sana bir şey olmaz. Çünkü kaldırılamayacak tek ağırlığı kaldırıyorsun yıllardır. Yalnızlık. Görüşürüz ejderha. Görüşürüz. İstediğin zaman gel aslanım. Bugünün gerçek olduğuna hala inanamıyorum Limon. Çünkü o kadar güzel bir gün ki. Allah'ım. Hava, atmosfer, baş başalık. Her şey çok iyiydi ya, çok iyiydi. Tam da planladığım gibiydi ha.
Oğlum Mike, ne demişler? Bir hayvan asla ama asla ben asla şunu yapmam dememeli. Çünkü aşık olmam diyordum ama aşık oldum resmen. Ruh ikizim benim. Limonum. Hadi gidelim limon. Allah'ım inanamıyorum ya. İnanamıyorum. Sonunda benim de ailem olacak ha. Babam sürekli başıma kakıp duruyordu. Neymiş? Evde kalmışım da. Bir tek ben evlenememişim de. Ha, sanki al evlenemeyecekmişim gibi. Şşt! Ne yapıyorsunuz lan?
Ne oldu Mike? Niye durduk? Boş ver ya. Bize ne, gidelim hadi.
Bir dakika bir dakika. Olur mu öyle şey limon? Şşt! Ne yapıyorsunuz lan? Çöp karıştırmaya utanmıyor musunuz? He? Ya utanmıyoruz. Yemek arıyoruz birader. Hayırdır? Sen hayırdır kardeş? Niye utanalım ha? Ayıp bir şey mi yapıyoruz? Sizin gibi baş başa mı geziyoruz? Lan sen ne diyor?
Doğru duydun kardeş. Sıkıntı mı var?
Altı üstü milletin çöpünü karıştırıp yemek bulmaya çalışıyoruz. Kusura bakma. Senin gibi zengin züppesi değiliz. Açız aç.
Aciz. Tamam. Tamam, biz bir şey demedik. Siz yaptığınız şeyi yapmaya devam edin. Mike gidelim buradan.
Bir dakika ya Limon, bir dakika. Bunlar sana dolaylı yoldan laf attılar. Ne diyorsunuz lan siz? Dayı hasta mısın? Akşam akşam belanı mı arıyorsun? Sokak köpeklerine mi bulaşmak istiyorsun? Kardeş yalnız uyandırayım. Biz sokak köpeğiyiz. Anlatabiliyor muyum? Yani bu sizden korkmamı gerektirecek bir şey mi? Bana bakın lan. Bir daha sakın tanımadığınız köpeğe laf atmayın. Ve milletin çöpünü karıştırmayın. Koçum! Ecelini mi arıyorsun lan sen? Ha? Hayırdır? Lan bana bakın. Siz benim kim olduğumu bilmediğiniz için böyle artistlik yapıyorsunuz. Yüzümdeki dövmeye bakın lan. Lan sen kimsin beni ısırıyorsun? Kimim biliyor musun lan sen?
Mike! Mike hayatım dikkat! Aa!
Kimsiniz lan siz?
Mike! Mike hayatım dikkat!
Kimsiniz?
Aa!
Lan! Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun? Ah!
Oha! O nasıl bir ısırıktı?
İyi misin sen Limon? İyi misin? Sana saldıracaklarını düşünmemiştim.
Mike! O ne biçim bir ısırıktı? Sen hayatımı kurtardın benim. Kahramanım.
Estağfurullah canım. Basit bir şeydi. İyi misin Limon sen?
Basit bir şey falan değildi. Sen benim kahramanımsın.
Aşkım.
<laughs> Aha, sağ ol. Öyleyimdir. Ben birazcık mafya geçmiş olan kirli bir hayvanım da. Yani.
Mike, geçmişinin benim için bir önemi yok. Önemli olan benim için bu hayvanlara hadlerini bildirmen. Sen her şeyle mükemmel bir hayvansın. Mike, keşke yetimin babası sen olsaydın. Yetim. Mike, eve geç kaldık.
Abo, evet. Koş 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 koş. Koş Limon koş. Allah kahretmesin. Terminator çoktan mangalları pişirmiştir. Koş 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 koş. Mangalları pişirmekle lan etleri pişirmiştir. Koş Limon koş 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 koş. Geç kalacağız ya, geç kalacağız. Kaçtığımızı anlamamaları lazım. Koş.
Allah! Etler iyice pişti ha. O ne ya? Alem! Artık tamamdır. Daha fazla pişirmeye gerek yok. Hazırsanız yiyelim.
Beyaz Pitbull Jack, emir ve görüşleriniz hazırdır oğlum. Et yemek için varım.
Sevgili kocam, pişirdiğim biftekleri resmen canla başla yemek istiyorum.
Ajan Tyson, emir ve görüşlerin hazır kardeşim. Şu biftekten iki tane ateşlesene.
Tamam tamam tamam, sakin olun sakin olun. Herkese yetecek kadar var. Oniyam. Yalnız herkes demişken
Mike abimle Limon nerede?
Ben mangalı yakarken onları görmedim. Reis sen gördün mü? Yo, görmedim.
O niye? Çok tuhaf.
Şşt lan yetim. Sen gördün mü anneni?
Yo Terminator amca, görmedim.
Annem kaçırıldı mı? O ne ya? Saçmalama oğlum. Ne kaçırılması Allah Allah. Burası dünyanın en güvenli evi. Öyle bir şey olmaz da.
Ne bileyim lan. Neredeler acaba? En son şuradalardı. Durun ben bir bakayım. Hala oradalar mı? Çünkü
Değillerse kaçmışlardır demektir.
Koş Limon koş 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 koş. Hemen geri girmemiz lazım hemen. Gel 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 gel.
Acaba buradalar mı? Merak ettim.
Hadi Limon hadi. Ha. Gir, gir. Geliyorum ben de. Acaba buradalar mı? Merak ettim. Bu yolda ne yürü yürü bitmedi ha.
Hadi Mike hadi. Geliyor Terminator geliyor.
Ruah! Geldim. Gel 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 gel. Terminator önünü kesmemiz lazım. Görmesin deli. Terminator kardeşim ne yaptın? Mangal pişti mi?
Yavaş abicim ya. Oraya yavaş.
Evet pişti. Siz neredesiniz he?
Biz şey dedik.
Neredeydiniz? O ne?
Biz şey dedik ya. Şey dedik değil mi Mike?
Nerede? Patinin köründe. Sana ne lan? Neredeyse neredeydik Allah Allah. Ben senin ne yapayım oğlum? Sana hesap mı vereceğim bu yaştan sonra?
Biz arkada takılıyorduk, oyun oynuyorduk yani.
Tamam abicim, ne kızıyorsun ya? Allah Allah, sorduk sadece. Arkada oyun mu oynuyordunuz? Onu ya, olabilir. Orada bir lastik vardı. Onu mu sündürüyordunuz?
Ha, lastik. Onu sündürüyorduk aynen. Limon onu gösteriyordu.
Onu ya. Olabilir. Ya mangal hazır diyecektim. Haber verecektim. Hadi gelin. Ailem buradalarmış, buradalarmış. Arkada lastik oynuyorlarmış ya. Oraya.
Ucuz atlattık. Mike. Neredeyse yakalanıyorduk.
Sorma limonlu kekim, sorma. Neredeyse yakalanıyorduk ha. Ama ne gün geçirdik değil mi? Aileden gizli, baş başa.
Ay evet. Harikaydı. Teşekkür ederim bugün için Mike. Hayatım boyunca böyle güzel bir gün yaşamamıştım. Bana kendimi değerli hissettiriyorsun.
Rica ederim. Ne demek limon? Sen de bana hayatın sevilmeye değer olduğunu hissettiriyorsun. Allah'ım. Böyle cümleler kuracak hayvan mıydım lan ben? Şuna bakın ya. Limon resmen beni ne hale getirdi. Aşkımdan resmen gözlerim pırıl pırıl parlıyor. Dur, parlamıyor. Hah, şimdi parlıyor. Saati biraz erken alınca parlıyor. Güneşin vurması lazım galiba bak. Güneş güzele vurur demişler. <laughs> Videonun sonu. Oğlum bu zamana kadar yaptığım en garip çıkış olacak galiba.
Arkadaşlar videonun sonu.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te Pitbull hayatında bomba bir videoyu daha geride bıraktık. Ve Mike'la Limon'un aşkının filizlenişine şahit olduk. Gördüğünüz gibi Mike ve Limon ailelerinden gizli evden kaçtılar. Ve arkadaşlar çaktırmadan güzel bir gün geçirdiler. Gördüğünüz gibi manyak bir maceraya çıktılar. Mike'ın acayip romantik bir hayvan oluşunu izliyoruz hep birlikte. O sert, o gaddar hayvan gitti. Yerine resmen pamuk bir hayvan geldi. O kadar tatlı oldu ki. Bu iğrenç espriden sonra videoyu acilen kapatmam lazım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Şayet keyif aldıysanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bunları yaparsanız arkadaşlar benim Mike'ın limonu mutlu ettiği gibi mutlu edebilirsiniz. O yüzden bunları yapmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Şşş, tamam tamam tamam. Aranızda kaynatmayın. Ne biçim kurtsunuz ya siz? Hemen fıkır fıkır oluyorsunuz. Terminator, tam sırası kardeşim. Şimdi arkasında durduğumuzu herkes bilmeli.
Doğru diyorsun abicim. Tam sırası. Çocuklar iyi dinleyin. Cemil gel şöyle önümüze.
Ben mi Terminator amca? Tabii. Geleyim.
Ne oldu Terminator amca? Ne yapacağım ben?
Sen bir şey yapmayacaksın ufaklık. Gerisi bizde. Çocuklar, ben evime, ait olduğum yere dönüyorum. Karlı bölge benim yurdum değil. Lakin bu demek değildir ki sizi lidersiz bırakıyorum. Eski alfanız Mefta'nın yerine size daha iyi, daha güçlü ve merhametli bir lideri bırakıyorum. Küçük beyaz diş Cemil.
Ne? Şaka yapıyorsun Terminator amca. Ben 70 kişilik bir kurt sürüsünü nasıl yöneteyim?
Yönetirsin ufaklık, yönetirsin. Sen babana çekmişsin. Benden bile daha iyi yönetirsin. Bana bakın lan. Biz şimdi gidiyoruz. Bu kararıma itiraz olan varsa ya şimdi havlasın ya da sonsuza kadar sussun.
Abi aslında şey diyecektim. Sen mi yönetse?
Lan şaka mı yapıyorum sandın? Gerçekten susun. Onu ya. Başka itiraz eden yoksa Cemil bundan sonra yeni alfanızdır. Adam olun akıllı olun lan. Bu çocuğa biat edin.